Yeni yıl başlangıcına hoş geldin. 21 gün 3 hafta, tek seferde bir güçlü seçim. Bu mükemmellik hakkında değil, kendin için, vücudun için yarattığın hayat için ortaya çıkmakla ilgili. Her nefes yeni bir başlangıç, her hareket vücudunun yapabileceklerinin kutlaması. Bazı günler kolay gelecek, bazı günler seni zorlayacak ama her gün önemli olacak. Esnek olman gerekmiyor, güçlü olman gerekmiyor, sadece istekli olman yeterli. Hareket etmeye istekli, nefes almaya istekli, değişime istekli. 21 gün sonra sadece farklı hissetmeyeceksin, farklı olacaksın. Hadi şimdi minderini aç, derin bir nefes al ve bu yolculuğa birlikte başlayalım. Dönüşümün şimdi başlıyor. Yeni yılın kutlu olsun. 18. güne hoş geldiniz. Bugünden sonra son 3 gün kaldı. Güç oluşturdunuz, hadi başlayalım. Squat'tan kolları yukarı uzatma yapacağız 15 kere. İniyoruz, kolları kaldırıyoruz. Nefes ver, nefes al. Bunu 15 kere yapıyoruz. Ayaklar kalça genişliğinde veya biraz daha fazla. Yukarı uzanıyor ellerimiz. Kalçalar geri gidiyor, göğüs açık. Ayağa kalkarken kollarınızı uzatın. Çok güzel. Devam edin. Yukarı uzanma, meydan okuma ekler. Daha fazla denge gerektirir. İsterseniz elinize biraz ağırlıkta katabilirsiniz. Yukarı uzanmalı squatlar omuzdaki hareketliliği ve core stabilitesini geliştirirken bacak gücü de oluşturur. Son. Yukarı uzan ve bir kere daha 15 bitirdik. Çok güzel. Şimdi ters hamle ve diz kaldırma yapacağız 10'ar kere. Ayakta sağ tarafa geri gidiyoruz. Sağ diz kalkıyor. Eğer bir yere tutunmanız gerekiyorsa tutunun. Bu denge hareketi aynı zamanda güç hareketi. Çok güzel. Onu tamamlayacağız. Bu kontrol ile ilgili, hız ile ilgili değil. Ters hamlede ön diziniz ayak bileğinizin üzerinde kalır. Dizinizi yukarı sürerken duran bacaktaki kalçanızı sıkın bir kere daha ve bitiriyoruz. Sallayın. Aynısını 10 kere sol tarafta deneyeceğiz. Geri ve kaldır. Dizi aşağı kadar indiriyoruz. 90 derece açık yapmaya çalışıyoruz. Ters hamleler dizlerinizi öne hamlelerden daha kolay olurken bacak ve kalça gücü de oluşturur. Diz kaldırmada ekleme dengenize ve kalça fleksörü gücünüze meydan okur. Çok güzeldir onun için. Bu hareket ayrıca koordinasyonu ve tek bacak stabilitesini geliştirir. Son bir kez daha.
Çok güzel ve bitirdik. Şimdi plankten aşağı köpeğe 10 veya 15 kere tekrar yapacağız. Ben 15 kere yapıyorum. Siz isterseniz az yapabilirsiniz. Plank'ten kendinizi geriye ittiriyorsunuz ve tekrardan sırtınızı yuvarlayaraktan plank'e geliyorsunuz. Yapabildiğiniz kadar yapın. Bu iki poz arasında dinamik bir harekettir. Plank'te omuzlarınız bileklerinizin üzerindedir. Kor çalıştırır. Aşağı köpekte de geçerken kalçalarınızı yukarı ve geriye itin. Vücudunuz ters V oluştursun. Geri ileri geliyoruz. Plank'ten aşağı köpeğe bacak arkası kaslarınıza ve baldırlarınıza esnekliği getiren, omuz, kol ve kor gücünüzü oluşturan bir harekettir. Bir dinamik hareket kalp hızınızı da yükseltir. Kardiyovasküler bileşini olan güç antrenmanıdır. Çok güzel. Benimle birlikteyseniz son birkaç tane daha kaldı. Evet. Ön. Çok güzel. Son bir kez daha bu fonksiyonel bir fitness'tır. Çok iyi. Yavaşça öne geliyoruz ve dizlerimizi indiriyoruz. Şimdi ters dönüp tricep dip yapacağız. 20 kere yapabilirseniz. Yere oturun, dizlerinizi bükün, ayaklar düz, elleriniz arkanızda, parmaklarınız ayaklarınıza doğru. Ve kaldır, indir, kaldır, indir. 20 kere. Çok güzel. Tricep dips kollarınızın arkasını, triceplerinizi çalıştırır. Güçlü tricepler itme hareketleri ve yerden kalkmak gibi günlük aktiviteler için çok önemlidir. Neredeyse sonuna geldik. Ha gayret. 4, 3, 2 ve 1. Çok güzel. Şimdi Süpermen kaldırmaları yapacağız. 15 kere yapabilirseniz ya da yapabildiğiniz kadar yüzüstü uzanın. Kollar yukarıya uzayabilir, bacaklar düz. Yanında da tutabilirsiniz kollarınızı. Göğsünüzü ve kollarınızı ve bacaklarınızı aynı anda kaldırın ya da sadece göğsünüzü kaldırın. Hangisi uygunsa. Ben burada iki çeşidi de gösteriyorum. Nasıl istiyorsunuz o şekilde yapıyorsunuz. Nefes al, yukarı kalk, nefes ver, aşağı in. Nefes al, yukarı kalk, nefes ver, aşağı in. Boynunuzu yukarı çok kaldırmayın. Kollarınızı ve bacaklarınızı rahatça yapabilecekleri kadar yükseğe kaldırıyorsunuz. Bu Süpermen hareketi tüm arka zincirinizi güçlendirir. Kalçalar, bacaklar arkası, kasları, alt sırt ve alt sırt. Bacakları yapmazsanız genelde üst tarafınızı çalıştırıyor. Burada ben de gördüğünüz gibi. Son birkaç kere. Evet, uzan. Tekrar. Çok güzel, neredeyse geldik. Sakın karnınızı bırakmayın yukarı kalkarken ve kendinizi şimdi geriye itin, bir esnetin. Çocuk pozisyonunda bir güzel nefes alın. Buradan bisiklet mekiklemesi yapacağız 30 kere ya da 15 set diyelim. Hangisi uygunsa sırt üstü uzanın, eller başınızın arkasında, dirsekler geniş ve sağ sol çapraz olaraktan Her nefes verişimizde değiştiriyoruz. 10-20 kere daha yapıyoruz. Devam edin. Bükülme, boynunuzu çekmekten değil, gövdenizden olur. 20, 10 tane daha kaldı. Bisiklet mekikleri rectus abdominisinizi ve obliklerinizi hedefleyerek en etkili core egzersizlerinden biridir. Onun için yapıyoruz. Ve 10, 20, 30 bitirdik. Çok güzel. Evet. Şimdi ayağa kalkıp bacaklarımızı açıyoruz ve squat nabızlaması yapacağız. 15 kere. Ha gayret, bir şey kalmadı. Ayaklar kalça genişliğinde veya daha açık. Nabız atıyoruz ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çok güzel. Bu gerilim altında tutarak bizi inanılmaz bacak dayanıklılığı oluşturan bir harekettir. 2, 1 ve bitirdik. Çok güzel. Evet, son bir tane şınavdan yan planka gideceğiz. 8 tekrar ya da 4 set. Şınav çekiyorsunuz ayaklarınızın veya dizlerinizin üzerinde. Sağ tarafa dönüyorsunuz. Yan plank. Tekrardan geliyorsunuz, iki el. Push up. Şınav. Sol plank. Bu 1 ya da 2. Nasıl saydığınıza bağlı. Tekrardan 3 set daha ya da 6 kere daha. Aç, geri gel. İn, kalk, aç, geri gel. Şınavdan yan planka üst vücut gücü, core stabilitesi ve koordinasyon oluşturan ileri düzey bir kombinasyondur. Göğsünüz, omuzlarınız, trisepleriniz ve korunuzun yoğun çalıştırır. Rotasyon obliklerinize ve dengenize meydan okur. Bu birleşik hareket inanılmaz derece verimlidir. Zordur da aynı zamanda. Ama hadi hep birlikte yapıyoruz. Çok güzel. 8 kere bitirdik. Evet, kapanışımıza geliyoruz. Çocuk pozuna geçelim. 3 günümüz daha kaldı. Siz ve bu meydan okumanın tamamını bitirmek arasında duran tek şey bu 3 gün. Şimdi durmak için çok ilerleme kaydettiniz. Onun için devam. Derin nefes alın, vücudunuzu hissedin. An önce neyi başardığını hisset, oluşturduğun gücü hisset. Hazır olduğunu yavaşça oturur pozisyona gelerekten göster bana. Nefes al. <sighs> Nefes ver. Çok güzel. Evet, 18. günü de tamamladık. Çok muhteşem bir ilerleme kaydettiniz. Hadi hep birlikte bitirelim istiyorsanız. Nefes alıp kollarımızı yukarı kaldırıyoruz. Ellerimiz göğsümüzün önünde. Bugünü de bitiriyoruz. Ha gayret, neredeyse geldik sonuna. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.